Birleşmiş Milletler Örgütü, dünya barış ve güvenliğini sağlamak ve sürdürmek gibi iddialı hedefleri hayata geçirmek için kurulmuştur. İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyasını biçimlendiren hukuk sisteminin uygulanmasına yönelik de Uluslararası Ceza Mahkemesi kurulmuştur. Soğuk Savaş döneminde Batı bloğunun savunmasına odaklanan NATO, bölgesel nitelikli bir örgüt iken, yeni dünya düzeninde dünya barış ve güvenliğini korumak gibi küresel bir hedefle dönüşüm geçirerek uluslararası bir örgüt niteliği edinmiştir. Bu konuyla ilgili kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Birleşmiş Milletler Örgütü, Uluslararası Ceza Mahkemesi, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü. Bu programı izledikten sonra İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya düzeni belirlenirken ortaya çıkan uluslararası sistemler nelerdir sorusuna yanıt bulabileceksiniz.
Dünya barış ve güvenliğini sağlama hedefi İkinci Dünya Savaşı sonrasında özellikle uluslararası örgütlerin üstlendiği bir rol olmuştur. Uluslararası örgütler, bağımsız egemen devletlerin ortak hedefler çerçevesinde kendi iradeleriyle bir araya gelerek kurdukları yapılardır. Uluslararası örgütler, bir araya getirdikleri aktörlerin niteliği, gücü, örgütün sınırları, yapısı ve hedefleri gibi özelliklerle birbirlerinden ayrışırlar. Ulusal egemenlik haklarına dokunmadan etkinliklerini sürdüren uluslararası örgütlere işbirliği örgütü denir. İşbirliği örgütleri ortak ilke ve hedefler çerçevesinde bir araya gelen üye devletlerin birbirlerinin politikalarını yakından tanıma, tartışma ve birlikte hareket etme olanağı sunar. Bu tür örgütlerde bağlayıcı kararların alınabilmesi için oy birliğinin sağlanması gerekir. Birleşmiş Milletler Örgütü yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte dünya barışını ve güvenliğini sağlamak ve korumak hedefleri çerçevesinde kurulmuş uluslararası bir örgüttür. Barış, güvenlik, adalet, ekonomik kalkınma ve sosyal eşitliği sağlamayı amaçlayan Birleşmiş Milletler'in merkezi New York'tadır. bin dokuz yüz kırk beşte elli bir ülkeyi bir araya getiren Birleşmiş Milletler bugün yüz doksan üç üyeye ulaşmıştır. Birleşmiş Milletler'in kuruluşundaki en önemli etmen Milletler Cemiyeti Örgütü'nün dünya barışını ve güvenliğini koruyamamış olmasıdır. Milletler Cemiyeti'nin anlamını yitirmesinin ardından dünya barış ve güvenliğini sağlamak ve korumak için etkin bir uluslararası örgütün kuruluş çalışmaları İkinci Dünya Savaşı sırasında yapılmıştır.
Birleşmiş Milletler, Milletler Cemiyeti'nin hukuksal devamı olsa da etki alanı ve kapasitesi çok daha büyük ve gelişmiş bir kurum olarak düşünülmüştür. Yalta Konferansı'nda dönemin beş büyük ülkesine yani Fransa, Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve İngiltere'ye veto hakkı verilmesi konusunda anlaşmaya varılınca Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın imzalanacağı San Francisco toplantısına katılmak için gereken şartlar da belirlenmiştir. Bu şartlar uyarınca bir Ocak bin dokuz yüz kırk iki tarihli Birleşmiş Milletler Bildirgesi'ni kabul etmiş olan ve bir Mart bin dokuz yüz kırk beşe dek Almanya ve Japonya'ya savaş açmış devletler yirmi beş Nisan bin dokuz yüz kırk beşte toplanan San Francisco toplantısına katılabildiler. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz kırk beşte Birleşmiş Milletler Anlaşması yürürlüğe girmiştir. Birleşmiş Milletler'in yirminci yüzyılı sarsan iki Dünya Savaşı'nın ardından barış ve güvenliği sağlamak ve korumak için kurulmasının gerekliliği belirtirken, ilk hedef barışı bozacak saldırı ve eylemlere karşı ve başka girişimlere karşı önleyici bir güç olmasıdır. Uluslararası sorunlara barışçı çözümlerin bulunma arayışında da adalet ve hukuk ilkelerine uygun bir çalışma yürütme ilkesi savunulmuştur. İkinci hedefi, uluslararasında eşitlik ve kendi kaderini tayin hakkı temelinde dostluk ilişkilerinin geliştirilmesini kolaylaştıracak girişimlerde bulunmaktır. Üçüncü hedef, herkesin ırk, cins, dil, din farkı gözetmeksizin sahip olduğu, yani insan olmaktan kaynaklanan haklara ve temel özgürlüklere saygıyı geliştirmek ve korumak için çaba göstermektir. Ekonomik, toplumsal, düşünsel ve insani etkinliklere yoğunlaşarak uluslararası sorunları çözmenin barışçıl yollarını bulmayı denemektir. Dördüncü ilke de bu hedefleri gerçekleştirme çabasını sürdüren devletlerin eş güdümünü sağlayacak bir merkez olarak çalışmaktır. Her ne kadar Birleşmiş Milletler birçok kriz çözümünde aktif rol oynasa da birçok ciddi gerilim durumunda Güvenlik Konseyi kararlarının devre dışı bırakılabildiği gözlendi. Birleşmiş Milletler'in elli bir kurucu üyesi asıl üyeler statüsündedir. Birleşmiş Milletler şartını uygun biçimde imzalamışlardır. Türkiye'de bu tür üyelerdendir. Diğer üyeler yeni üyeler konumundadır. Örgüte üye olmak isteyen devlet talebini Genel Sekreterliğe sunar. Genel Kurul, Birleşmiş Milletler'in organlarından Genel Kurul'da tam üye devletler bir araya gelir ve burada her üye ülkenin eşit statüsü vardır. Her üye devletin tek bir oy hakkı vardır. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne uygun bir biçimde Genel Kurul'da Birleşmiş Milletler'in hedefleriyle ilişkili tüm konular tartışılabilir. Genel Kurul bağlayıcı olmayan kararlar alabilir.
Barış ve güvenlik konusunun tartışılması ve bu alanda önerilerde bulunmak, ülkeler arasındaki iyi ilişkileri bozabilecek sorunlara barışçı çözüm önerilerinde bulunmak, silahsızlanma, silah denetimi konularında önerilerde bulunmak, yeni üyelerin katılımı, üyelerin askıya alınması konusunda karar almak, bütçeyi onaylamak gibi yetkileri vardır. Üyelerinin katkı paylarını milli gelirlere göre belirler. Güvenlik Konseyi, Birleşmiş Milletler Şartı'nda belirtilmiş olduğu gibi dünya barışını ve güvenliğini korumakla görevlidir ve bu konuda her an toplantıya hazır bir mekanizması vardır. Güvenlik Konseyi üyesi on beş üyeden Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Fransa, İngiltere, Çin'den oluşan beş üyenin daimi üye statüsü olup veto yetkisi vardır. Yani beş sürekli üyeden birisi olumsuz oy kullanırsa karar alınamaz. Daimi olmayan üyeler iki yıl için genel kurul tarafından seçilir ve coğrafi dağılıma önem verilir. Kararlar beşte üç oy çoğunluğuyla alınır. Kararların yaptırım gücü vardır. Güvenlik Konseyi, barışın tehlikede olduğu düşünüldüğü zamanlarda anlaşmazlıkların barışçıl yollarla çözülmesi, savaş ve saldırıların önlenmesi için çaba göstermektedir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği, Birleşmiş Milletler'in idari organlarındandır. Birleşmiş Milletler'in etkinliklerini düzenleme ve yönetme görevini üstlenir. Birleşmiş Milletler'in en yüksek memuru olan Genel Sekreter, Güvenlik Konseyi'nin tavsiyesiyle Genel Kurul tarafından beş yıllık bir süre için atanır. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, Birleşmiş Milletler'in çalışmalarına ilişkin hazırladığı raporu yılda bir kez Genel Kurul'a sunar. Birleşmiş Milletler Örgütü'nün dünya sahnesindeki simgesel temsilcisidir. Ekonomik ve Sosyal Konsey'in görevi, ekonomik ve sosyal alanlardaki etkinliklerin eş güdümünü sağlayarak dünya barışını koruma hedefine bir katkıda bulunmaktır. Birleşmiş Milletler organlarından birisi olarak Genel Kurul'a bağlıdır ve düzenli olarak bilgi vermekte yükümlüdür. Vesayet Konseyi, bin dokuz yüz kırk beşte Birleşmiş Milletler'in manda rejimini vesayet rejimine çevirmesiyle bu rejimin geçerli olduğu ülkelerin bağımsızlığını hazırlamak için kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan dörtte artık vesayet altındaki tüm ülkeler özerklik aldıkları ya da bağımsızlıklarına kavuşmuş oldukları için Vesayet Konseyi hedeflerini gerçekleştirmiş sayılmaktadır. Uluslararası Adalet Divanı Birleşmiş Milletler'in temel organlarındadır. Çalışma koşulları Birleşmiş Milletler Antlaşması tarafından belirlenmiştir. Merkezi Hollanda'nın Lahey kentindedir. bin dokuz yüz kırk beşte oluşturulan Uluslararası Adalet Divanı'nın uluslararası hukuk kurallarına uygun olarak üye devletler arasındaki uyuşmazlıkları gidermek, Birleşmiş Milletler'in iç hukuk sorunlarını ve uzmanlık kuruluşlarının danışma etkinliklerinden doğan sorunları çözüme ulaştırmak gibi görevleri vardır.
Kararları kesindir ve bağlayıcıdır. Bununla birlikte divan kararlarına uymayan devletlere özel bir zorlama uygulanmamış olduğunu gözleriz. Uluslararası Ceza Mahkemesi iki bin iki yılında kurulmuştur. Uluslararası Ceza Mahkemesi savaş suçları, insanlığa karşı suçlar, soykırım suçu, saldırı suçlarına karşı öncelikle önleyici bir mekanizma olarak düşünülmüştür. Birleşmiş Milletler'le işbirliği içinde olsa da Uluslararası Ceza Mahkemesi bağımsız bir mahkemedir. Ve hatta anlaşmayla kurulmuş ilk uluslararası bağımsız daimi mahkeme örneğidir. Merkezi Hollanda'nın Lahey kentinde bulunur. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kovuşturma açma ve cezalandırma yetkileri vardır. Kamusal özgürlüklerin korunmasında uluslararası bir baskı aracı olarak çalışan Uluslararası Ceza Mahkemesi, uluslararası sahnede öncelikle önleyici bir rol üstlenmektedir. NATO, İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa'nın yeniden biçimlenme ve kalkınma çabalarında özellikle askeri alana odaklanmış örgütlenme örneğidir. dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda imzalanan Kuzey Atlantik Antlaşması'nın hedefi, barışı sürdürebilmek ve her çeşit saldırıyı caydırma yoluyla engellemek, güvenliği sağlamaktır. Bağımsız devletlerin gönüllü olarak kurdukları savunma ittifakı NATO, Birleşmiş Milletler Şartı'nın bireysel ya da toplu savunma hakkını onaylayan elli birinci maddesi çerçevesinde oluşturulmuştur. Merkezi Brüksel'dedir. NATO üyesi olabilmek için başvuru yapacak ülkelerin siyasal rejimlerinin çoğulcu demokrasi olma zorunluluğu vardır. Soğuk Savaş Örgütü olarak değerlendirilen NATO'nun kuruluşunda özellikle Sovyetler Birliği'ne karşı caydırıcı bir askeri blok oluşturma çabası bulunur. NATO'nun temel iddiası üye ülkelerin güvenliklerinin bölünmezliğidir. Toprak bütünlüğünün ve bağımsızlığının garanti edilmesinin getireceği güven duygusunun dünya barışının korunabilmesinin temel koşulu olduğu inancına dayanmaktadır. Hem askeri yapısı hem de sivil yapısı olan NATO'nun en yüksek karar alma organı Kuzey Atlantik Konseyi'dir. Üye ülkelerin bir araya geldiği konsey, üyelere tartışma, diyalog için bir altyapı sunar ve eşgüdüm sağlar. Genel olarak yılda iki kez Dışişleri Bakanları düzeyinde toplanır. Hükümet ve devlet başkanlarıyla yapılan toplantılarına NATO zirvesi denir. Konseye süreklilik kazandıran, üye ülkelerin temsil eden büyükelçi düzeyindeki daimi temsilcilerdir. Konsey toplantılarına genel sekreter başkanlık eder. Her yıl sırasıyla bir üye ülkenin Dışişleri Bakanı konsey başkanlığı görevini üstlenir. Uluslararası İşbirliği Örgütü olan NATO'nun konseyinde kararlar oy birliğiyle alınır.
Birleşmiş Milletler Örgütü, dünya barış ve güvenliğini sağlamak ve sürdürmek gibi iddialı hedefleri hayata geçirmek için kurulmuştur. Uluslararası Ceza Mahkemesi iki bin iki yılında kurulmuştur. Birleşmiş Milletler'le işbirliği içinde olsa da Uluslararası Ceza Mahkemesi bağımsız bir mahkemedir ve Soğuk Savaş Örgütü olarak değerlendirilen NATO'nun kuruluşunda özellikle Sovyetler Birliği'ne karşı caydırıcı bir askeri blok oluşturma çabası bulunur. NATO'nun temel iddiası üye ülkelerin güvenliklerinin bölünmezliğidir. Bu programda İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya düzeni belirlenirken ortaya çıkan uluslararası sistemler nelerdir sorusuna yanıt arandı. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Uluslararası İlişkilere Giriş ders kitabının altıncı ünitesinde yer almaktadır.